Bir kamyonet dolusu oyuncak bulduk biz arkadaşlar. Değil mi Hamza?
Tamam.
Kocaman bir kamyonet dolusu oyuncak. Şimdi bakalım içinde neler varmış. Bir tane mavi araba var. Bir tane aynısından beyaz araba var.
Nin. Nin.
Bir tane böyle kocaman bir kepçemiz var.
Nin. Nin.
Bir tane kamyonet. Bu büyük kamyonetin aynısı. Bakın. Bu aynısı bir tane kamyonet.
Nin.
Sonra bir tane itfaiye arabası.
Nin. Nani, nani.
Noni noni yapıyormuş. Sonra bir tane böyle küçük helikopter. Bir tane büyük helikopter. Al bakalım. Hadi onları sırayla diz oraya Hamza sen. Sonra bakalım ne varmış. Bir tane böyle jip varmış. Aynısından bir tane daha, iki tane küçük jip bulduk. Sonra bir tane kamyonet buldum ama bunun kasası yok. Kasası da çıkar herhalde içinden. Bu burada dursun. Kasasını bulunca takarız.
Okay.
Bir tane böyle küçük mavi araba.
Onay?
O kepçe. Bir tane de böyle bir helikopter buldum ben.
Onay?
O da mavi araba.
Onay?
O da kamyonet. Bir tane böyle traktör buldum.
Onay?
Traktör. Bir tane böyle sarı kamyonet. Mavi kasası var. Böyle gözleri var. Sonra dişleri var. Bir tane böyle sarı kamyonet buldum. Bir tane böyle beyaz araba bulduk.
Onay?
Sonra böyle bir tane kepçe. Bu kepçeydi ama bunun da parçası yok. Onu da bulunca takarız.
Okay.
Evet. Sonra bu küçük kamyonetin kasasını buldum ben. Hamza hadi bunu tak sen. Sonra bir tane kuğu buldum. Böyle minnoş bir kuğu buldum ben.
Onay?
O kuğu. Sonra bir tane kaplan buldum ben.
E diyor.
Aa. <laughs> Sonra bir tane civciv. Sarı bir civciv buldum ben. Ah. Sonra bakalım başka neler var. Bir tane böyle mavi araba.
Ona?
Bir tane böyle tren. Üstünde de ayıcık var. Ayıcıklı bir tren buldum. Bakalım. Böyle bir tane motosiklet var. Üstünde adam var. Diye gidiyor. Sonra böyle küçük yeşil bir araba buldum. Aynısından bir tane de turuncu. İki tane küçük araba buldum ben. Al bakalım Hamza. Sonra bakalım testere var. Sonra bu traktörün kasası. Bunları da tak sen. Hadi bak bunlar çıkmış hep. Tak bunu. Bunu da. Sonra mavi bir top var. Ah, bir tane at var. Bu Hamza'nın en sevdiği oyuncağı değil mi? Bu böyle bir tane at. Al bakalım. Sonra burada da böyle kürek. Küçük bir tane kurbağa. Sonra böyle çekiç. Asker, kalem. Bunların hepsi kocaman kamyonetimizin içinden çıktı. Değil mi Hamza?
Tamam.
Hepsi kamyonetimizin içinden çıktı. Diğer tarafta olan oyuncaklarımızı da sonra size yine tanıtırız arkadaşlar.
Lucas.
Hadi görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz.
Bay bay.
Bye bye.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.
Görüşürüz.